Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Nokta atış üç madde serimize bu dersimizde beş hececilerle devam ediyoruz. Beş hececilerle ilgili bunları bilmiyorsan sınava girme be kardeşim diyeceğimiz çok önemli maddeleri bu dersimizde kodlamalarıyla, hafıza teknikleriyle ele alacağız. Haydi ben notlarımı çağırıyorum. Sen de beğen tuşuna bas, dersimize başlayalım. Evet dostlarım, notlarımız da geldi. Nokta atış üç madde ile beş hececiler. Ben bu notları sizle daha önce toplulukta paylaşmıştım. Hocam ben notlara, notlara ulaşamadım diyenler için bu videonun açıklamalar kısmında ücretsiz bir şekilde mevcuttur. Oradan tabletinize, bilgisayarınıza indirerek kullanabilirsiniz. Helali hoş olsun. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Önce tabii grubun bir özetini yapayım size. Bu lazım olacak çünkü. Grubun adı nereden geliyor? Aruzun kullanıldığı bir dönemde, aruz ölçüsünün kullanıldığı bir dönemde heceye yönelen beş şair oldukları için onlara bu isim dışarıdan verilmiştir. Yani bu beş kişi bir araya gelip ya hadi gelin bir edebi topluluk oluşturalım, bunu da bir beyannameyle duyuralım, adımız da beş hececiler olsun diyerek ortaya çıkmamışlardır. Herkesin aruzu kullandığı bir dönemde bunlar hece ölçüsünü kullanan kişiler oldukları için ki zaten bunların hepsi şiir yazmaya Cenab Şahabettin, Abdülhak Hamit gibi şairlerden etkilenerek aruz ölçüsüyle başlamışlar. Daha sonra Ziya Gökalp'ten, Mehmet Emin Yurdakul'dan etkilenip heceye geçmişlerdir. Herkesin aruzu kullandığı bir dönemde heceyi kullandıkları için onlara bu isim verilmiş. Temsilcilerini Feyho ya da Heyof, artık hangisini severseniz bu şekilde kodlayabilirsiniz. Faruk Nafiz Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Halit Fahri Ozansoy, Orhan Seyfi Orhon. Peki bunların tepki gösterdiği anlayış ne? Anadolu'yu yok sayan süslü şiir anlayışına karşı tepkililer. Peki temel ilkeleri nedir? Sade dille, hece ölçüsüyle yurt güzelliklerini anlatan bir şiir oluşturmak. Yalnız bunu birazcık abartıyorlar. Yani o kadar abartıyorlar ki şiirleri birazcık böyle sloganvari bir özellik kazanıyor. Sanatsal derinlikten birazcık uzaklaşıyorlar. Yani bu işe birazcık kafayı fazla takıyorlar diyebiliriz. Bu bakımdan Beş Hececilerin şiirleri sanatsal derinlik bakımından birazcık yetersiz bulunur araştırmacılar, eleştirmenler tarafından. Şimdi Orhan Seyfi Orhon'la başlayalım. Ne bileceğiz bu adamla ilgili? üç madde. İnce, zarif şiirler yazdığı için bu adama kadın şairi demişler. bir. iki. O dönem beş hececiler içerisinde saz şiiri tarzına en çok yaklaşan isim Orhan Seyfi Orhon olmuştur. Bunu da unutmayalım. iki.
Bu adam çeşitli dergilerde mizahi çalışmalar, mizahi yazılar da yazmıştır. Bu da üçüncü madde. Yani Orhan Seyfi Orhon'la ilgili bir paragraflı soru gelecekse o paragrafın içerisinde şu üç maddeden üçü, ikisi ya da biri mutlaka ama mutlaka geçecektir. Yaz bunları bir kenara. Haydi bakalım gelelim eserlerine. Şimdi normalde normal ders anlatışımda bütün eserleri söylüyorum. Ancak burada nokta atış yapıyoruz. Formatımız gereği önemli eserler çizdiklerimi bir kenara yazın. Mesela şiir türünde Fırtına ve Kar, Peri Kızı ile Çoban Hikayesi, Gönülden Sesler. Bu üç eseri yaz bir kenara hocam. Romanını yaz, Çocuk Adam çok önemlidir. Fıkrası var, Kulaktan Kulağa, makalesi var, Dün Bugün Yarın, mizah türünde Düğün Gecesi, Asri Kerem gibi eserler yazmış. Ama soru kökünde şu çizdiğim eserlerden biri mutlaka gelecektir. E gelsin kodlamamız. Şöyle bir kodlamam var. Orhan Seyfi Orhon. Orhon deyince aklınıza Orhon yazıtları gelsin. Şöyle ki Orhan Seyfi Orhon yazıtlarını çözebilmek için o beslediği beyaz bir kuşu bırakıp bir kervana katılıp fırtına ve kar demeden dün bugün yarın hiç durmadan çalışmış, kulaktan kulağa aktarılan bilgileri Peri Kızı ile Çoban hikayesi gibi, Aslı ile Kerem hikayesi gibi Asri Kerem yazıya geçirmiştir. Onun bu çalışmasını görenler gönülden gelen sesler ile bu çocuk adam olacak, eminim düğün gecesinde bile bu çocuk çalışır demişlerdir diyerek bir hikayeleme de yapabilirsiniz dostlarım. Peki gelelim Faruk Nafiz Çamlıbel. Şimdi soru kökünde ne geçebilir? bir. Beş hececiler içerisinde bir kere en başarılı, en tanınmış şair budur. İşte Han Duvarları vesaire. En tanınmış şairimiz bu. bir. iki. Sanat adlı şiiri çok önemlidir. Niçin? Şimdi o dönemi düşünecek olursak memleketçi şiir daha yeni yeni böyle palazlanıyor. Bu dönemde bu adam Sanat adlı şiiriyle memleketçi şiirin nasıl olması gerektiğini anlatmış. Dolayısıyla bu şiir memleketçi şiir için bir manifestodur, bir bildiridir denilebilir. Bu şiirle aynı mesajı taşıyan bir de Ahmet Kutsi Tecer'in yazdığı işte orada bir köy var uzakta, gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür gibi bir şiir var. Bu iki şiir memleketçi şiirin manifestosu, bildirisi olarak kabul edilir. Bu bakımdan soru kökünde mutlaka geçer. Bunun dışında bu adamın mizahi şiirleri var. Mizahi şiirlerini Çam Deviren, Deli Ozan takma adlarıyla yayımlamıştır. Soru kökünde geçebilecek önemli bir detaydır. Peki gelelim eserlerine. Nokta atış hocam ne bilelim?
Şarkın Sultanları, Çoban Çeşmesi, Han Duvarları. Hocam bu üç eseri bilmiyorsan sınava girme derler adama. Yani gerçekten en önemli eserleridir, soru kökünde. Mutlaka geçer. Roman türünde Yıldız Yağmuru yazmış, tiyatro türünde Canavar, Özyurt gibi eserler yazmış. Dediğim gibi burada formatımız gereği nokta atış eserlere bakacağız. Zaten zaten öykümüzde birçok eseri geçiyor. Kodlamamız şöyle. Faruk Nafiz Çamlıbel. Çamlıbel böyle piknik yeri adı gibi gelir bana hep. Yani böyle mesirelik alan adı gibi. Nereye gidiyorsunuz pikniğe? İşte Çamlıbel'e gidiyoruz falan gibi. Hep bunu çağrıştırır. Böyle bir kodlama yaptım. Faruk Nafiz'le birlikte Çamlıbel denilen tatlı sert akarsuyu ile meşhur piknik alanına heyecan ve sükûn içinde dinlenmek, şehrin kalabalığı içindeki han ve zindan duvarlarından uzaklaşmak için giderler. Bu piknik alanında bir de çoban çeşmesi vardır ki suyu akınca suda halkalar oluşmaktadır. Ancak Nafiz burayı pek sevmemiş. Faruk da dinle kardeşim neyden sıkıldım böyle? Dinle neyden? Bir ömür böyle geçti. Mangalın üstünde elimle seçtiklerim bile var senin için. Şurada gönülden gönüle akıncı türküleri söylesek, eski kahramanlar hikayelerini anlatsak, şarkın sultanlarını yad etsek ne olur sanki demesiyle bir yıldır yağmur eksik olmayan yere yine yağmur yağmaz mı? Nafiz hadi öz yurdumuza, şehre dönelim, yoksa burada sırılsıklam olup canavara dönüşeceğiz der ve kalkar giderler diyerek piknik yerinde <laughs> yağmura tutulan birilerini düşünüp böyle bir hikayeleme yapabilirsiniz dostlarım. Peki gelelim Halit Fahri Ozansoy. Ne geçer hocam soru kökünde? bir. Aruz'la yazdığı, kendisi beş hececidir. Aruz'la yazdığı Baykuş adlı tiyatrosu. Çok önemli, soru köklerinde mutlaka geçer. iki. Şimdi beş hececilerin tamamı şiir yazmaya dediğim gibi aruzla başlamışlar. Daha sonra heceye geçmişler. Ama bu heceye geçme işini bando mızıka takımıyla cümle aleme duyururcasına hey bakın ben aruzu bırakıyorum heceye geçiyorum şeklinde Aruza Veda adlı şiiriyle yapmış. Ve bu şiir beş hececiler atı, a, a, için hani aruzu bırakıp heceye geçmenin bir sembolü olarak görülmüştür ve soru kökünde mutlaka geçer. Bir de şu, bu beş hececiler içerisinde böyle aşk, ölüm, melankoli gibi böyle bireysel konuları biraz daha fazla işlemiştir diyebiliriz. Bunlar önemli maddelerimiz. Peki nokta atış eser hocam ne söyleyeceksin bize? Şimdi rüya, cenk duyguları, sulara dalan gözler. Bunları bileceğiz. E, Baykuş'u zaten bilecektik. Onu biraz önce söyledik. Roman yazmış, tiyatrosu var işte Baykuş burada da geçiyor dostlar. Anı türünde de eserleri var. E zaten ben eserleri şimdi hikayeleştirdim. Orada tekrar etmiş olalım.
Halit Fahri Ozan Soy. Ha, kodlamamız Ozan Soy. Ozan soyu yani sülale hep ozanlarla dolup taşmış. Böyle bir şey düşüneceğiz. Sülalesinde yıllardır edebiyatçılar geçiyor. on yılın destanı gibi bir sülale. Divan şairi Nedim bile onların akrabasıdır. Ancak Halit Fahri sülaledeki diğer edebiyatçıların aksine aruza veda etmiş, sadece eski İstanbul Ramazanlarında sonsuz gecelerin ötesinde, sönen kandiller eşliğinde ve baykuş sesleri arasında aruzla şiir söylemiştir. Onun şiirlerini dinleyenler sulara dalan gözlerle balkonda güzel saatler geçirmektedir. Sülaledeki ilk şairden bu yana efsanelerden, zakkumlardan, gülistan ve harabelerden bu kadar güzel bahseden başka bir ozan çıkmamıştır. Bu övgüler hep onun içindir diyerek bir kodlamayla eserlerini hikayeleştirebilirsiniz. Peki gelelim Enis Behiç Kor Yürek. Şimdi soru kökünde ne geçer bu adamla ilgili? Eski korsan hikayeleri, gemiciler. Bu eser vurguları mutlaka olur. Çünkü bu adam Türk denizciliğini destanlaştıran şair olarak bilinir. Beş hececiler içerisinde deniz vurgusunu görürseniz, Enis, deniz, deniz vurgusunu görürseniz bilin ki Enis Behiç Koryürek'ten bahsediliyordur. Ve son olarak tasavvufi konular. Yine beş hececiler içerisinde yüreği Allah aşkıyla kor olmuş, yanmış, tutuşmuş tasavvuf konularına yönelen tek şairdir ve eserlerin adında da peygamber adı geçmektedir. Dolayısıyla bu adamla ilgili bu çağrışımları unutmayın. E gelelim eserlerine. Varidat-ı Süleyman, Güneşin Ölümü, Miras. Enis Deniz dedik, eski korsan hikayeleri, gemiciler, Türk denizcilik tarihini destanlaştıran şair demiştik değil mi? Enis, Deniz, Behiç, kor yüreklinin ateşini söndüreme, söndürebilir mi? İşte deniz kor yüreklinin ateşi. Ne ateşi bu? Allah aşkıyla bir tasavvuf ateşi. Bir de şöyle bir hikaye eleman var. Var idamı Süleyman'ın, halk için güneşin ölümüdür bu. E güneş ölünce geriye ne kalacak? Mirası kalacak. Varidat-ı Süleyman, Güneşin Ölümü ve Miras adlı eserlerini buradan kolaylıkla çağrıştırabilirsiniz. Peki gelelim Yusuf Ziya Ortaç. Şimdi soru kökünde ne geçebilir dostlar? Avare ruh, yarı çapkın bir eda. Yani bu adam biraz daha şiirleriyle diğer dördüne göre daha biraz labali, daha böyle basite kaçmış şiirlerinde. Bu da mizah yazmış ama mizahlarında çimdik takma adını kullanmış. Unutmayalım.
Binnaz adlı manzum piyesi Türk Edebiyatı'nda başarılı ilk manzum tiyatro olarak kabul edilir. Şimdi ilk manzum tiyatro Tanzimat döneminde Ali Haydar tarafından yazıldı zaten. Ama ilk başarılı örnek dendiği zaman bu Binnaz akla gelmelidir. E dolayısıyla soru kökünde bu bilgi de mutlaka geçecektir. Hocam nokta atış eser olarak ne bilelim? Akından Akına, Aşıklar Yolu, Cenk Ufukları. Bunu bilelim. Bir de Binnaz'ı bilelim. Bence yeterli. Diğer eserlerini zaten şimdi size kodlayacağım. Yusuf Ziya Ortaç. Yusuf ve Ziya ortada aç geziyor. Ortaç ortada aç geziyor. E ortada aç geziyorlarsa bir hırsızlık planı yapacaklardır. Haydi bakalım. Bizim yokuşun sonunda Aşıklar yolunda bulunan Şeker Osman'ın üç katlı evinin karşısındaki kürkçü dükkanını soymaya karar verirler. Bir servi gölgesi altında şöyle göz ucuyla Avrupa'dan getirilen portreleri de süzmektedirler. Gün doğmadan, güneş cıvıltıları başlamadan bu işi bitirme niyetindedirler. Ancak dükkanın yanındaki kafede Binnaz, Cenk ve Ufukları, hatta sarı çizmeli Mehmet Ağa'yı görürler. Binnaz ve Cenk yemeği kimin ocakta bıraktığını tartışmakta, sarı çizmeli Mehmet Ağa ise aman çocuklar yapmayın, beşikte bebeğiniz ağlıyor, hem siz nikahta keramet var diye evlenmediniz mi? Nedir şimdi bu kavga? Yanardağ gibi birbirinize patlamayın, bir rüzgar eser yine kavga edersiniz biliyorum ben siz diyerek azarlar onları. Bu yaşananlar üzerine Yusuf kendi aklından Ziya'nın aklına mesaj gönderir, aman vazgeçelim diye akından akına. Tamam, bu hikayeyle eserlerini ezberleyebilirsiniz. Evet dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.